Çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıflar için bu kitabımızdan yüz on birinci sayfamızdaki problemlerimizi çözeceğiz. Hız problemleri. Birinci sorumuzdan başlayalım. Saatteki hızları yetmiş beş kilometre ve altmış kilometre olan, aralarında iki yüz yetmiş kilometre uzaklık bulunan iki araç karşılıklı olarak aynı anda hareket ediyorlarmış. Şimdi bunu bir çizelim. Şöyle bir yolumuz var. Bir tane aracımız burada. Bir tane aracımız burada. Bakın bu sefer bunlar karşılıklı dediği için yönleri birinin bu tarafa gidiyor, birinin de bu tarafa gidiyor. İlkinin yetmiş beş kilometre bir hızı var. Demek ki buraya yetmiş beş kilometre yazacağım. Diğerinin altmış kilometrelik bir hızı var. Aralarında da iki yüz yetmiş kilometre uzaklık varmış. O yüzden ne yapacağız? Şöyle. Demek ki şu kısım iki yüz yetmiş kilometrelik bir mesafe diyeceğiz. Bize diyor ki bunlar aynı anda hareket ediyormuşlar. Karşılaştıkları anda saatte yetmiş beş kilometre hız yapan aracın gittiği yol kaç kilometredir diyor. Yani ilk baştaki arabayı soruyor. Bunları bir renklendirelim. Bunu sarı yapalım mesela. Şöyle. Bunu da mavi yapalım. Bize sarı olanın yetmiş beş kilometre hızla giden aracın yani gittiği yolu soruyor. Kaç kilometre olduğunu. Şimdi öncelikle arkadaşlar ilk yapmamız gereken şey bunların bir saatte gittiği yolu hesaplamak. Bakın bu yetmiş beş kilometre gidiyor saatte, bu altmış kilometre gidiyor. İkisini bir toplayacağız öncelikle. Şurada yapalım. yetmiş beş ile altmışı toplarsak ne olur? beş, on üç, yüz otuz beş kilometre olur. Bunlar bir saatte yüz otuz beş kilometre toplam yol alıyorlar. İkinci yapmam gereken şey, bakın bunların arasındaki mesafe iki yüz yetmiş kilometre. Eğer siz iki yüz yetmiş kilometreyi yüz otuz beş kilometrelere bölerseniz kaç saat sonra karşılaşacaklarını bulmuş olursunuz bu ikisinin. Bakın aralarındaki mesafe bu. İkisinin bir saatte gittiği toplam mesafe yüz otuz beş kilometrelik bir yer. yüz otuz beş, yüz otuz beş, yüz otuz beş böyle ayıracaksınız. iki yüz yetmişe yüz otuz beşe böleceğiz. iki yüz yetmişin içinde yüz otuz beş kaç kez var? iki kez var. iki kere beş on, elde var bir. iki kere üç altı, bir de elde yedi. iki kere bir iki. Böldük. Neyi bulduk? Bunlar arkadaşlar bu iki araç iki saat sonra karşılaşacaklar.
Onu bir yazalım. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bana diyor ki yetmiş beş kilometre hızla giden aracın gittiği yolu söyle diyor. Tamam, bakın ben de bunu iki saat göndereceğim. bir, iki. Yani yetmiş beş, yetmiş beş kilometre gidecek. O zaman yetmiş beş ile ikiyi çarparım. beş kere iki on, elde var bir. yedi kere iki on dört, bir de elde on beş. Demek ki gittiği yol yüz elli kilometre olacakmış iki saat sonra. Benzer bir soru aşağıda yine var. Bakın. Saatteki hızları yetmiş kilometre ve seksen kilometre olan. Yine şöyle bir yol çizelim. Bir tane arabamız burada var. Diğer arabamız burada olsun. Bir tanesi saatte yetmiş kilometre yol gidiyor. Diğeri saatte seksen kilometre yol gidiyor. Söylenenleri bir yazalım. Biraz da bunları renklendirelim hemen. Bir tanesi bu sefer kırmızı araba olsun. Bir diğeri de onu da seçelim. Ne olsun? O da seçemedim. <laughs> Yeşil olsun. Ama değişik bir yeşil olsun. Şundan. Şimdi bakalım bizden ne isteyecek? Öncelikle rengimizi de siyah yapalım tekrar. Şimdi aralarında da dört yüz elli kilometre yol var. Yani şurası bakın ta buradan burası mesafesi dört yüz elli kilometrelik bir yol var aralarında. İki araç karşılıklı olarak aynı anda hareket ediyor. Karşılaştıkları anda saatte yetmiş kilometre hız yapan aracın gittiği yol kaç kilometredir? Yani bana yine şu kırmızı aracı soruyor. Ne yapacağım? İlk önce ikisinin de bir saatte gittiği toplam yolu bulacağım bu tarz sorularda. Yani şurayı biraz kısaltalım, yolumuz yetsin. yetmiş ile sekseni bir toplayacağım. Toplarsam neyi bulurum? yüz elli kilometre. İkisinin toplamda gittiği bir saatte gittiği yol arkadaşlar. Sonra ne yapacağım? Aralarındaki mesafeye bakıyorum. dört yüz elli kilometre. Eğer siz dört yüz elli kilometreyi bunların bir saatte gittiği yola bölerseniz, yani yüz elli kilometreye bölerseniz kaç saat sonra karşılaştıklarını görmüş olursunuz. Bölelim. Buradan bir sıfır, buradan da bir sıfır gönderelim. kırk beşin içinde on beş, üç kez var. üç kere beş on beş, elde var bir. üç kere bir üç, bir de elde dört. Bakın bu üç, üç saat sonra karşılaşacaklar demek. Sonra Karşılaşırlar. Peki dönelim kırmızı arabaya. yetmiş kilometre hız yapan aracın gittiği yol. Bunu üç saat göndereceksiniz arkadaşlar. bir, iki, üç. Her bir saatte yetmiş kilometre hızla gittiğine göre yetmiş ile üçü çarpacaksınız. iki yüz on kilometre yol gider diyeceksiniz. Şimdi gelelim yan taraftaki sorularımıza. Birinci sorumuza bakalım. Şöyle birazcık bunu büyütelim. Evet. Bize diyor ki saatteki hızları altmış kilometre ve seksen kilometre olan iki araç. Evet. Aynı anda bu kez zıt yönlere gidiyormuşlar. Tamam. Şöyle iki aracımızı da çizelim arkadaşlar. Zıt yöne gidecekleri için gidiş yönleri farklı bu kez. Yani biri bu tarafa gidiyor, biri bu tarafa gidiyor. Bir tanesi altmış kilometre ile, bir tanesi seksen kilometre ile gidiyor. Ve diyor ki bana bir saat sonra bunlar duruyormuşlar. Bu iki araç arasındaki uzaklık kaç kilometre olur diye soruyor. Şimdi yine arkadaşlar bu tarz sorularda ikisinin bir saatte gittiği toplam yolu hesaplayın. Bakın bu gidiyor bir saat altmış kilometre, bu gidiyor seksen kilometre. altmış ile sekseni bir topluyoruz. yüz kırk kilometre oluyor. Sonra da ne yapacağız arkadaşlar? Aradan bir saat geçecek. Bir saat sonra durduklarına göre kaç e, kilometre gitmiş olacaklar? yüz kırk kilometre gitmiş olacaklar. Biz zaten bir saat sonraki mesafeyi hesaplamış olduk. Çok kolay bir soruydu. Burası bitti bile. Bir sonrakine bakalım. Saatteki hızları yetmiş beş kilometre. Yine iki aracım var sanırım. Çizelim hemen. Bu yetmiş beş kilometre olsun. Ve elli kilometre olan bir tane daha aracım var. Şöyle onu da çizelim. Bu da elli kilometre olsun. İki araç aynı anda yine zıt yönlere. Biri bu tarafa, biri bu tarafa gidiyor. E, aynı anda zıt yönlere doğru hareket ediyorlar ve iki saat sonra duruyorlar. Bu iki araç arasındaki uzaklık kaç kilometre olur? Her zamanki yaptığımız şeyi yapacağız çocuklar. İkisinin bir saatte aldığı yolu bir hesaplayacağız. yetmiş beş ile elliyi toplayalım. yüz yirmi beş olur. Aradan iki saat geçse ne olacak? Bir daha yüz yirmi beş kilometre gitmiş olacaklar. Yani yüz yirmi beş ile ikiyi çarpacağım. beş kere iki on, elde var bir. iki kere iki dört, bir de elde var beş. iki kere bir iki. Yani aradaki uzaklık iki yüz elli kilometre olur diyeceğiz. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Saatteki hızları seksen kilometre ve yetmiş kilometre olan iki araç. Yine şöyle iki tane aracımızı çizelim hızlıca.
Yine zıt yönlere mi gidiyorlar? Bakalım. Biri seksen kilometre ile gidiyor. Diğeri, diğeri yetmiş kilometre ile gidiyor. Yine zıt yönlere gidiyorlar. Ve dört saat sonra duruyorlar. Bu iki araç arasındaki uzaklık ne kadar? Çok basit. Yine aynı şeyi yapacağız. İkisinin bir saatte aldığı toplam mesafeyi hesaplayacağız. seksen ile yetmişi toplayacağız çocuklar. sekiz, yedi daha on beş. yüz elli kilometre gidiyorlar toplamda. Ayrı ayrı da olsa. Şimdi ne yapacağız? Aradan bir dört saat geçecek. yüz elli, yüz elli, yüz elli, yüz elli. yüz elli ile dört saati çarpacağım. dört kere beş yirmi. Elde var iki. dört kere bir dört. iki daha altı. Aralarında altı yüz kilometrelik bir mesafe olur diyeceğiz. Sorularımızı tamamladık. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Umarım sizler için faydalı olmuştur.